Çanakkale Şehitlerine adlı şiirini okumak üzere Çanakkale Anadolu İmam Hatip Lisesi proje okulu öğrencilerinden Muhlis Osman Şengili huzurlarınıza davet ediyoruz. şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupa? Yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer Kaynıyor kum gibi, tufan gibi Mahşer mi, hakikat mahşer Yedi iklim cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber bakıyorsun kanı. Şehveler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler bek. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta'una da zuldur, bu yirminci asır yok mu? O mahluk asil Ne kadar gözdesi mevcud ise Hakkıyla sefil Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bizi afetti o yüz Medeniyet denilen kahve Hakikat sonra melundaki tahribe müvekkel esba Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara Ah o yirminci asır yok mu? O mahluki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil Öteden sayıkalar parçalıyor afakı Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o aslan nefer. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler Ölü püskürmede yer O ne müthiş tipidir Savrulur enkaz beşer Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, vadilere, sana, sana Saçıyor zırha bürünmüş de o namer deller Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller Veriyor yangını durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız tayyare Top tüfekten daha sık Gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki Bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister Ne siner hasmından Alınır kalamı göğsündeki Kat kat iman Hangi kuvvet onu Haşa edecek kahrına ram Çünkü tesisi ilahi O metin istik sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi selhattı. O benim suni bedim, onu çiğnetme Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetme. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar O olmasa dünyada eğilmez başlar Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedri'nin aslanları ancak bu kadar şanlıydı Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın Gömelim gel seni tarih edesem sığmazsın Her cümer çettiğin edvar yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla Kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla Ebri nisanı açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında uzanmış bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına türbedarım gibi ta fecre kadar bekletsem gündüzün fecr ile avizen ile briz etsem tüllenen maribi akşamları sarsam yarana yine bir şey yapabildim diyemem hatıra sen ki Son ehli salibin kırarak savletini Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecram adın Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu çıkartlar Ey şehit oğlu şehit isteme benden mahber Sana aguşunu açmış Duruyor